Medd-i Muttasıl.
Esselamu Aleyküm. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Tecvid dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün de Allah nasip ederse inşallah yine med meselelerinden meddi muttasıl dediğimiz 4 elif miktarı çekilen bir med çeşidini görmeye gayret edeceğiz. Şimdi arkadaşlar meddi muttasıl ne demek? İlk önce bunu bir bakalım nedir? Med malumunuz uzatmak demek. Muttasıl bitişik demek. Meddi muttasıl bitişik med demek. Şimdi meddi muttasılın oluşabilmesi için gereken malzeme nedir? Öncelikle harfi medden bir şey bulunacak. Sebebi medden de hemze olacak. Şimdi hatırlayacak olursanızsa harfi medlerimiz kaç taneydi? 3 taneydi. Vav, ya, elif. Vav, ye, elif. Evet. Sebebi med neydi arkadaşlar? Hemze, sükun. Sebebi med neydi arkadaşlar? Hemze, sükun. Evet. Hemze neydi arkadaşlar? Hemze harekesi olan elife deniyordu. Sükun harekesi olmayan harf demektir. Evet arkadaşlar, şimdi meddimizi icra etmeye, öğrenmeye gayret edelim. Ne demiştik? Bitişik bir med. Harfi medden bir harf bulunacak. Sebeb medden de hemze bulunacak. Harfi medden sonra sebeb med hemze olup ikisi bir kelimede bulunursa o zaman ne olurdu? Meddi muttasıl olurdu. Harfi medden sonra sebeb med hemze olacak ve ikisi de bir kelimede bulunacak. İkisi de bir kelimede bulunacak. Buna misal verecek olursak C, E, C, E, Su, E gibi. Yani misallerimizde gördüğünüz gibi arkadaşlar C, E bir kelime. Cim'in önündeki med harfimiz elif. Kendisinden sonra gelen sebeb medimizde yine kırık hemze olarak ikisi bir kelimede olduğu için bu meddimize ne diyorduk arkadaşlar? Meddi muttasıl diyorduk. İcrasını tekrar yapalım. C, E, C, E diye. C, E, Su, E gibi. Evet arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim'den buna benzer misalleri açıp okuyarak pekiştirmeye gayret edelim kendimizi. Evet arkadaşlar, bugünkü göreceğimiz ikinci tecvid kaidemiz yine bu medle alakalı olan meddi munfasıl dediğimiz bir kaide. Med adı üzerinde uzatmak, munfasıl dediğimizde ayrık. Meddi munfasıl, ayrık med yani.
Bunun için de yine arkadaşlar ilk önce harfi medden bir harf bulunacak. Sebebi medden hemze olacak. İkisi ayrı ayrı kelimelerde olacak. Bir önceki kaidemizde ne vardı? İkisi bir kelimedeydi. Şimdiki bu kaidemizde ikisi ayrı ayrı kelimeler olacak. Hangisi ayrı olacak? Harfi medimiz başka bir kelimenin parçası olacak. Sebebi medimiz de başka bir kelimenin parçası olacak. Bu şekilde olursa o zaman da ne oluyor? Meddi munfasıl oluyor. Misal verecek olursak ya eyyüha inni ehâfu ya eyyüha inni ehâfu gibi. Ya önündeki elif harfi medimiz. Ya bir kelime, ey, ya bir kelime, eyyüha bir kelime. Ne demiştik? Harfi medden bir şey bulunacak. Sebebi medden de hemze bulunacak ama ayrı ayrı kelimelerde bulunacak. Böyle olunca da ne olacaktı? Meddi munfasıl olarak icra edecektik tecvid kaidemizi. Burada hatırlatmam gereken bir şey var arkadaşlar. Meddi munfasılın meddi caiz. Meddi muttasılın meddi vaciptir. Yani meddi muttasılda med yapmak, 4 elif uzatmamız okuduğumuz seyre göre ne yapmamız lazım? Mecburen uzatmamız gerekiyor. Mecburen uzatmamız gerekiyor. Meddi munfasılda ise nedir arkadaşlar? Ölçüyü aşmadan alt seviyeyi de kullanabiliriz. Üst seviyeyi de ne yapabiliriz? Kullanabiliriz. Evet arkadaşlar, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.